Atatürk, uluslararası ilişkilerde, Türkiye'nin bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne saygı duyan devletlerle iyi ilişkiler kurmaya önem vermiştir. Atatürk'ün takip ettiği dış politikanın dayandığı temel ilke ve esasları inceleyelim. Bir ülkenin tam bağımsız olabilmesi için siyasi, askeri, ekonomik ve başka alanlarda kendi iradesiyle ve kendi menfaatlerine göre hareket edebilmesi gerekir. Bu sayede ülke tam bağımsız olabilir. Atatürk, dış politikada hayaller peşinde koşmamıştır. Bunun yerine mevcut şartların gereklerine göre hareket etmenin önemine inanmıştır. Akılcılık, geçmişin sorunlarına takılıp kalmak yerine, mevcut şartları değerlendirerek geleceğe yönelik kararlar almaktır. Atatürk'ün en büyük özelliklerinden biri de, bilimsel ve akılcı bir düşünceyi Türk toplumunun bütün alanlarına egemen kılmak çabasıdır. Daha önceki bölümlerde de görüldüğü gibi, Atatürk, insan aklına çok değer verirdi. Akıl ve mantıkla çözümlenemeyecek sorun yoktur sözü, onun bu konudaki görüşünü en özlü biçimde açıklamaktadır. Türkiye, kendisine dostça yaklaşan ülkelerle iyi ilişkiler geliştirmiş, ancak düşmanca tavır sergileyen ülkelere gerekli karşılığı vermekten çekinmemiştir. Ülkeler arası ilişkilerde diplomatik, dostane bir ilişki tercih edilmiş, dünya barışı ve huzuru korunmak istenmiştir. Atatürk'ün "Yurtta sulh, cihanda sulh" sözü bunun en güzel örneğidir. Ülke menfaatlerinin gerektirdiği şekilde hareket etmek, Atatürk'ün dış politikadaki temel ilkelerinden biri olmuştur.
Atatürk, milli dış politikada, Türkiye'nin güvenliğini ve milletin çıkarlarını korumayı amaçlamıştır. Bu politika, aynı zamanda, hiçbir milletin aleyhinde olmayan bir anlayışı öngörmektedir.